Hoş geldin. Bugünkü sohbetimizde ismi hem Türk sanat müziği çevrelerinde saygıyla anılan hem de magazin manşetlerinden düşmeyen bir figüre, yani Onur Akay'a odaklanıyoruz.
Evet, oldukça ilginç bir isim gerçekten de.
Elimizde Haberler.com'dan alınmış kapsamlı bir biyografisi var. Bir de Akay'ın bazı iddialarına yönelik internetteki o hani hararetli tartışmaları yansıtan yorumlar var.
Hı hı, o yorumlar da önemli, evet.
Peki bu incelemedeki hedefimiz ne? Yani Onur Akay'ı sadece Felaket Tellalı lakabının ya da sadece sanatçı kimliğinin ardında değil, bu iki dünyanın kesişiminde anlamaya çalışmak istiyoruz aslında.
Aynen öyle. Sanatsal üretimi, medyadaki rolü, bir de tabii o açıklamalarının yarattığı tepkiler.
Evet, o tepkiler arasındaki bağlantıları keşfedeceğiz. Bayağı ilginç bir portre var karşımızda. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
İlk olarak Akay'ın müzik yolculuğuna bir bakalım mı? Biyografisinde belirtildiği gibi eğitimi oldukça sağlam temellere dayanıyor gibi görünüyor.
Kesinlikle. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı ve Haliç Üniversitesi mezunu.
Evet, hatta Profesör Doktor Alaeddin Yavaşça, Selahattin İçli, İsmail Hakkı Özkan gibi yani Türk müziğinin dev isimlerinden dersler almış.
Bu isimler bile tek başına Akay'ın müziğe ne kadar ciddi yaklaştığını gösteriyor aslında.
Tabii canım.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir altyapı. Ama işin daha da ilginçleştiği nokta, Akay'ın sadece iyi bir öğrenci olmakla kalmayıp aynı zamanda bir yenilikçi olması. Yani kaynaklara göre
Nasıl bir yenilikçilik bu?
şöyle, Türk müziğinde daha önce olmayan 3 yeni bileşik makam bulmuş, yani terkip etmiş ve bunlara müstearlı nikriz, müstearlı hicaz ve zirgüleli pençgah adlarını vermiş.
Vay, yeni makamlar bulmak. Bu şey, müzikte yeni yollar, yeni ifade biçimleri yaratmak demek o zaman.
Aynen öyle. Bu çalışmasıyla 2000'de Yüzyılın Bestekarı ödülünü alması da boşuna değil tabii.
İnanılmaz. Yani mevcut kurallar içinde tamamen yeni bir yapı oluşturmak gibi mi? Nasıl oluyor tam olarak?
Tam da öyle. Hatta hocası Necdet Varol'un bu durumu anlatan benzetmesi çok güzel bence.
Neymiş o benzetme?
Şöyle diyor, bulduğun ve terkip ettiğin makamları takım ve örnek bestelerinde analiz ettiğimde aklıma ilk gelen şey peynirli börek oldu.
Peynirli börek mi?
Evet, devam ediyor. Peynir ve börek var ama senden önce peynirli börek yapan olmamış.
Aa, çok iyi. Yani mevcut malzemeyi kullanarak özgün bir sentez yaratmış demek.
Kesinlikle. Teknik bilgisini nasıl yaratıcılığa dönüştürdüğünü harika özetliyor. Sadece var olanı icra etmek değil bu. Hani geleneğe yeni bir tuğla eklemek gibi bir şey.
Peynirli börek benzetmesi gerçekten durumu çok net anlatıyor. Bir de şair kimliği var sanıyorum. Şiirlerinin de bestelendiği yazıyordu.
Evet, şiirleri de Semahat Özdenses, Erol Sayan, Amir Ateş gibi yine çok değerli bestekarlar tarafından bestelenmiş.
Hı hı.
Ve bu eserlerin birçoğu TRT, yani Türkiye Radyo Televizyon Kurumu repertuarına kabul edilmiş. Bu da önemli bir gösterge tabii.
Eserlerinin kalıcı bir değer taşıdığını gösteriyor yani. Kitapları da varmış galiba.
Evet, iki kitabı var. Biri konservatuvar öğrencileri için yazdığı, kendi bulduğu makamları da içeren teknik bir ders kitabı. Türk musikisinde makamların oluşması ve seyir tekniği.
Bayağı teknik bir kitap o zaman.
Aynen. Diğeri ise daha kişisel, şiirlerini, anılarını ve röportajlarını bir araya getirdiği Görmeden Sevmek.
Anladım. Teknik bir ders kitabı yazacak kadar konuya hakim demek ki. Peki bu meşk silsilesi meselesi nedir? Hocası İsmail Hakkı Özkan'ın onu bu silsilenin son temsilcisi olarak gördüğü belirtiliyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Ya bu çok önemli bir nokta aslında ve Akay'ın sanatçı kimliğinin derinliğini gösteriyor bence.
Öyle mi?
Meşk silsilesi dediğimiz şey, hani usta çırak ilişkisiyle nesilden nesile aktarılan kesintisiz bir müzik bilgisi ve geleneği zinciri.
Anlıyorum.
İsmail Hakkı Özkan, Akay'ı adeta bir bayrak yarışında ta Hamamizade İsmail Dede Efendi gibi tarihi ustalardan başlayıp hocadan hocaya devredilen bu değerli müzik mirasının günümüzdeki son taşıyıcısı olarak tanımlıyor.
Vay canına. Bayrak yarışı benzetmesi durumu çok iyi açıkladı. Müthiş bir şey bu.
Kesinlikle. Bu müzik dünyasında birine verilebilecek en büyük payelerden biri aslında. Yani Özkan Akay'ı sadece bir bestekar veya icracı olarak değil, köklü bir geleneğin canlı bir devamı olarak görüyor. Bu inanılmaz bir sorumluluk ve onur tabii.
Evet, gerçekten öyle. Yani bir yanda böylesine köklü bir geleneğin temsilcisi, yeni makamlar bulan ciddi bir sanatçı var. Bu kimlik bir yanda dururken kaynaklar bize Akay'ın bir de çok farklı, belki de kamuoyunda daha çok bilinen bir yüzü olduğunu gösteriyor, değil mi?
Aynen.
O magazin ve medya dünyasındaki rolü.
Evet, işte madalyonun diğer yüzü burada başlıyor. Kariyerinin başlarında ilk albümüyle Zeki Müren'in Veliahtı olarak lanse edilmesi durumu var mesela.
Hı hı.
Sonra İstanbul Ağlıyor şarkısıyla daha geniş kitlelere ulaşıyor. Ama asıl kırılma noktası dediğin gibi kaynaklara göre 2016 sonrası.
Ne oluyor 2016 sonrası?
Sosyal medyada ve yazdığı köşelerde ünlülerin vefat haberlerini veya ciddi sağlık sorunlarını herkesten önce duyurmasıyla tanınmaya başlıyor.
Anladım ve bu durum ona o meşhur felaket tellalı lakabını getiriyor. İşte burada işler biraz karışıyor sanki.
Evet, tam olarak öyle.
Yani bir yanda Dede Efendi'ye uzanan bir müzik zincirinin son halkası olarak görülen biri, diğer yanda felaket tellalı. Bu iki kimlik nasıl bir arada duruyor? Çok tuhaf değil mi?
İşte bu Akay fenomeninin en ilginç ve en çok tartışılan yönü bence de.
Bu erken haber verme durumu doğal olarak habercilik etiği, özel hayatın gizliliği, duyarlılık gibi pek çok soruyu gündeme getiriyor tabii.
Yani kaybedilen birinin haberini ailesinden önce kamuoyuna duyurmak gibi durumlar.
Evet, bunlar büyük tepki çekebiliyor haliyle. Nitekim bu yüzden Bülent Ersoy gibi isimlerle davalık olduğunu görüyoruz kaynaklarda.
O dava ne olmuştu?
Bülent Ersoy'un Akay'ı arayıp helalleştiği ve hatta özel bir röportaj verdiği yazıyor.
İnanılmaz. Yani önce mahkemelik oluyorsun, dava 5 yıl sürüyor, sonra hop barışıp röportaj yapıyorsun. Magazin dünyası gerçekten de acayip.
Tam bir dün dün bugün bugündür durumu adeta. Ama bu olay Akay'ın bu alandaki kendine özgü yerini ve etkisini de gösteriyor bir yandan.
Nasıl yani?
Bülent Ersoy'un o röportajda Akay için söylediği şu sözler çok çarpıcı ve durumu özetliyor aslında. Ayol kara haberci diyor.
Kara haberci mi?
Evet, nerede ölü var anında daha kaldırılmadan haber veriyor. Kim ölmüş 10 gün sonra çıkıyor piyasaya, siz olmasanız felaket tellalı vallahi bu.
Vay be. Yani Ersoy'un bu sözleri bir yandan durumu tiye alıyor ama diğer yandan Akay'ın bu haberleri verme hızını ve doğruluğunu da bir nevi teyit ediyor gibi, değil mi?
Aynen öyle. Yani eleştiriliyor, dava ediliyor ama aynı zamanda bir haber kaynağı olarak ciddiye de alınıyor. Bu çok garip bir denge gerçekten.
Gerçekten de öyle. Hem şikayet ediyor hem de sen olmasan haberimiz olmayacak diyor adeta. Çok katmanlı bir ilişkiymiş. Peki gelelim şu 2021'de çıkan Görmeden Sevmek kitabına. Bu kitapta sanırım epey konuşulmuştu zamanında.
Evet, konuşuldu.
İçeriğinde ne gibi iddialar veya anılar var? Biyografide biraz bahsediliyor.
Biyografide belirtildiğine göre kitap Müzeyyen Senar, Zeki Müren gibi Türk müziğinin efsane isimleriyle ilgili bilinmeyen anıları ve sırları içeriyor.
Sırlar mı? Ne gibi?
Özellikle Müzeyyen Senar'a atfedilen şu söz oldukça iddialı mesela. Birçok sanatçı beni taklit etti, ekolüm günümüzde sadece Onur Akay'la devam ediyor ve uzun yıllar bayrak onda.
Oh, bu çok güçlü bir ifade. Senar'ın kendi müzikal mirasının devamını Akay'da gördüğünü iddia ediyor yani Akay.
Aynen. Kitabın ithafı da ilginçti.
Kime ithaf etmiş?
Zeki Müren ve Bülent Ersoy'a ithaf etmiş. Ersoy için parantez içinde davalık olsak da bastığı yeri öptüğüm diva yazmış.
Vay, bu da yine o karmaşık, inişli çıkışlı ilişkiyi gösteren bir detay aslında.
Kesinlikle. Hatta kaynakta Ersoy'un bu ithafı okuyunca ağladığı bilgisi de var.
Gerçekten mi? Ne kadar tuhaf.
Evet, bu tür anekdotlar Akay'ın ilişkilerinin ve medyadaki yerinin ne kadar, nasıl desem, girift olduğunu gösteriyor. Hem çatışma hem de bir tür saygı veya duygusal bağ bir arada var olabiliyor gibi görünüyor onun dünyasında.
Anlıyorum. Şimdi Elimizdeki diğer kaynağa yani internet yorumlarına geçelim istersen.
Tamam.
Bu yorumlar anladığım kadarıyla Akay'ın geçmişte bazı ünlü kişiler tarafından, özellikle de vefat etmiş kişiler tarafından tacize uğradığına dair kamuoyuna yansıyan iddialarına verilen tepkileri içeriyor gibi duruyor.
Evet, o yönde bir tartışma var gibi görünüyor yorumlarda.
Tabii kaynaklarda bu iddiaların detayları veya kimleri hedef aldığı belirtilmiyor. Sadece yorumlar bu konuda bir tartışma ve algı olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu yorumları değerlendirirken çok dikkatli olmamız gerek sanırım.
Kesinlikle.
Yani bunlar sadece belirli bir platformdaki tepkiler ve iddiaların doğruluğu hakkında bir yargı sunmuyorlar. Sadece kamuoyunun bir kesiminin nabzını tutmamızı sağlıyorlar, değil mi?
Aynen öyle. Tarafsızlık burada anahtar kelime. Bu yorumlar bize ne anlatıyor peki? Bunlar, Akay'ın bu tür hassas iddialarının toplumun bir kesiminde nasıl bir yankı uyandırdığını gösteren ham veriler aslında.
Ne gibi temalar öne çıkıyor bu yorumlarda?
Analiz ettiğimizde birkaç ana tema belirginleşiyor. Birincisi, zamanlamaya yönelik yoğun bir şüphecilik var.
Yani neden şimdi gibi mi?
Evet, neden yıllar sonra, insanlar öldükten sonra konuşmak kolay gibi ifadeler. İkincisi, gündemde kalma veya dikkat çekme suçlaması. İşte prim yapmak için mi anlatıyorsun, reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünüyor herhalde tarzı şeyler. Üçüncüsü, maalesef sıkça rastlanan mağduru suçlama eğilimi. Bu çok sorunlu tabii.
Ne diyorlar mesela?
O zaman neden sustun? Demek ki senin de hoşuna gitti gibi gerçekten çok problemli yaklaşımlar. Dördüncüsü, bazı yorumlarda homofobik imalar ve saldırgan bir dil kullanımı ne yazık ki göze çarpıyor.
Of, evet.
Beşincisi ise iddiaların doğrudan reddedilmesi veya küçümsenmesi. Yani yalandır, inanmıyorum, ölmüş gitmiş insanların arkasından konuşulmaz gibi tepkiler.
Bu tepkiler özellikle toplumda yer etmiş, sevilen veya artık hayatta olmayan figürlerle ilgili rahatsız edici iddialar ortaya atıldığında ne kadar karmaşık ve hani savunmacı mekanizmaların devreye girebildiğini gösteriyor sanki.
Aynen öyle. Ve burada şunu sormak önemli belki de. Bu tepkilerin Akay özelinde bu kadar sert olmasında, onun zaten var olan o felaket tellalı kimliğinin bir rolü olabilir mi acaba?
Nasıl bir rol olabilir?
Yani magazin dünyasındaki o sansasyonel haberleriyle yarattığı güvenilmez veya dikkat çekmeye çalışan algısı, bu çok daha ciddi ve hassas taciz iddiaları söz konusu olduğunda insanların ona inanmasını zorlaştırıyor olabilir mi?
İlginç bir bakış açısı.
Belki de Akay'ın sanatçı kimliğinin getirdiği ciddiyet, magazin figürü olarak edindiği şöhretin gölgesinde kalıyor Ve bu durum iddialarının dinleyici nezdindeki ağırlığını azaltıyor olabilir. Yani bu yorumlardaki öfke ve inkar belki de bu algıyla birleşince daha da artıyor.
Bu çok ilginç bir bağlantı gerçekten. Yani felaket tellalı imajı aslında başka bir alandaki çok ciddi iddialarının da sorgulanmasına, hatta reddedilmesine neden oluyor olabilir diyorsun. Bu Akay'ın kamusal imajının ne kadar iç içe geçmiş ve çelişkili olduğunu gösteriyor.
Tam olarak öyle. Tekrar vurgulamak gerekirse, bu yorumlar iddiaların doğruluğu hakkında bir kanıt değil tabii ki. Sadece kaynaklarımızdaki bir kamuoyu reaksiyonunu, belirli bir tartışma atmosferini yansıtıyor. Ama bu atmosferin neden bu şekilde oluştuğunu anlamaya çalışmak önemli bence.
Evet, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde gerçekten de çok yönlü, hatta dediğin gibi çelişkili bir portre çıkıyor ortaya. Bir tarafta Türk müziğine yeni makamlar armağan eden, köklü bir geleneğin parçası olan ciddi bir sanatçı, bestekar, yazar.
Hı hı.
Diğer taraftaysa magazin dünyasının nabzını tutan, sansasyonel haberleriyle tanınan, davalık olduğu isimlerle bile tuhaf bir ilişki kurabilen tartışmalı bir medya figürü. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor sonuç olarak?
Ya bu durum bir kamu figürünü nasıl algıladığımız ve değerlendirdiğimizle ilgili temel soruları gündeme getiriyor aslında. Bir kişinin hem yüksek sanat alanında saygı görürken hem de magazin gibi daha popüler, zaman zaman kirli olarak görülen sularda yüzmesi bizim algımızı nasıl etkiliyor?
Evet, iyi bir soru.
Bu farklı kimlik katmanlarını bir arada nasıl anlamlandırıyoruz? Özellikle Akay örneğinde olduğu gibi bir alandaki magazin şöhreti veya imajı, diğer alandaki sanat veya kişisel iddialar güvenilirliğini veya ciddiyetini nasıl etkiliyor? Bu sadece Onur Akay hakkında değil, genel olarak şöhret, imaj ve gerçeklik arasındaki o karmaşık ilişki hakkında düşündürücü bir durum.
Kesinlikle üzerinde durulması gereken bir nokta. Ve sana sevgili dinleyicimiz bu sohbetten sonra aklında kalacak son bir soru bırakalım o zaman. Kaynaklarımızdaki o sert, suçlayıcı ve inkarcı yorumları düşündüğümüzde toplum olarak yerleşik ikonlarımıza, özellikle de artık aramızda olmayanlara dair rahatsız edici iddialarla yüzleşmekte neden bu kadar zorlanıyoruz?
Hmm.
Bu iddiaların zamanlamasını, anlatıcının motivasyonunu sorgulama ve hatta mağduru suçlama eğilimi, bu bizim geçmişimizle ve kahramanlaştırdığımız figürlerle kurduğumuz ilişki hakkında bize ne söylüyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.